Arkadaşlar hayırlı geceler. Ee, yarın sabah izleyecek arkadaşlar bu videoyu. Onlara da günaydın olsun, hayırlı cumalar olsun. Hatta cuma gününe girdik mi? Yok, daha girmemişiz. Ee, yarınki Antalya yarışlarından biraz size bahsedeceğim. Yarınki videomuzu e, normal bir e, manzaralardan atmayacağım da e, baraj kenarından e, buradan çekiyorum. E, abone olmanızı rica ediyorum kanala da. Ortalama rakamımız sekiz yüz yirmilerde falan abone sayımız. Biraz daha artması lazım. Binleri geçmem lazım. Sizlerin de destekleriyle umarım bu hafta sonuna kadar e, bu işi de halletmiş olacağım. Antalya'da ilk aya gelince dokuz numaralı Zamane benim ilk şans verdiğim isim. E, artık zamanının geldiğini düşünüyorum Zamane'nin. Rakip iki numaralı Queen Ayça diyeceğim ben. Queen Ayça geçen yarışında elli metre startta kaldı. Bir ikincilik yaptı Cem Altun'la. Bugün altmış bir kilo fakat e, çok şanslı. Sonrasında dört numaralı Mitrotik, e, sekiz numaralı Varşova ve bir numaralı Ateş gibi ile yazdığımız zaman bu ayağa geçebiliriz. Özellikle sekiz numaralı Varşova'dan e, net bir yarış bekliyorum. O da yüz yirmi günlük bir arası var ama e, muhtemelen iyi koşacaktır yarın. Günün ikinci ayağına geldiğimiz zaman uygun yerde, uygun zamanda, belli metrelerde sprintin ayarladığı takdirde altı numaralı Hasan Efe'nin kazanmasını bekliyorum ben. Alternatif banko olarak önereceğim sizlere. Rakip isim bana göre beş numaralı ilk önce Sesil Hanım olur. Neden Sesil Hanım olur? Geçen yarışı bin iki yüz mesafeydi. Nizamettin Demir geç ataklar yaptı. E, bariyerin dibine de gömünce atı oradan da çıkamadı at. Doğal olarak üçüncü kaldı. E, Sesil Hanım'ı yazmanızı tavsiye ederim. Sonrasında iki numaralı Kaya Ovası'nda yazdığımız zaman bu ayağa üç atla en fazla geçebiliriz. Günün üçüncü ayağına geldiğimiz zaman yani ben şurada Paravan ya da Persian Rose'dan bir tanesi koşmuyor olsaydı iki attan birini kesin tek yazardım ama e, yarın özelinde ikisi de beraber olunca yarış biraz karıştı. E, ama ben her ihtimale karşı yine Persian Rose'u geçen yaptığı kısa vade sekizdeki Kuzey Yağmur'un arkasında olan ikinciliğinde çok beğendim. E, Persian Rose benim birinci atım. Palavan ikinci atım. Sonrasında eğer olur da bunlar ultra bir tempo yaparlarsa kendi aralarında e, o zaman devreye altı numaralı The Plucky girer. Ve son olarak da bütçesi çok geniş olan arkadaşlarımız varsa bir numaralı Lucky Justin'ı yazabilirler. Günün dördüncü ayına geldiğimiz zaman ufak kuponlar için iki numaralı My Way to Way ve bir numaralı Maximus Boy'u önerip orayı geçeceğim. iki bir diyeceğim küçük kuponlar için. E, fakat e, ben beş numaralı Four Strike elli kilo. Oradan bir sürpriz bekliyorum o isimden. beş numaralı Four Strike'tan elli kilo. E, bir de e, üç numaralı kupon e, temponun yukarıya çıkması halinde sonlarda yapacağı hatayla kupon da şanslı olur.
Günün beşinci ayağına geldiğimiz zaman Adana'dan bildiğim isim bir numaralı Stan Staniels ve yedi numaralı Red Whisper. Ben bu iki at arasında görüyorum yarışı. Küçük kuponlar için bir yedi yeterli bence. Sonrasında at yazanlar varsa özellikle beş numaralı Mor Salkım ve dört numaralı İzole'yi önereceğim ben. Sonrasında altı numaralı Pelejole'yi de yazdık mı bu ayağa da geçmiş oluruz. Gelelim günün son ayağına. Geçen İzmir yarışında ee, neydi atın ismi? O atın, atın ismi neydi bakayım da. Yanlış, Toros Dağı, Toros Dağı. Aklıma geldi. Toros Dağı'nın yarışında Peköz'le e, mücadelesinde bu Karacakayalı bariyerin dibinde kalmıştı. Çok da istekliydi, ben o gün gördüm. E, dedim ki acaba uygun gruba falan gelir mi, düşürebilir miyiz bunu dedim. E, yarınki gruba bakıyorum, handikap on dört. Yani bundan daha uygun bir grup bulacağını düşünmüyorum. Yarın ben kazanmasını bekliyorum dokuz numaralı Karacakayalı'nın. E, Net Bank olarak önereceğim sizlere. Yani Karacakayalı Net Banko yazdığım zaman altılımız alternatiflerle beraber çok büyük bir altılı değil. E, herkesin oynayacağı bütçeye de hitap ediyor. E, Antalya tahminlerim bu şekilde. Abone olmadan izleyen arkadaşlar varsa onlardan ricam abone olmaları. E, Cumartesi günü içinde muhtemelen bir Adana içinde tekrar bir e, video atacağım. Umuyorum bu hafta sonuna kadar e, bin aboneyi tamamlamış oluruz. Şu an sekiz yüz yirmilerde mi sekiz yüz on beşlerde öyle bir şeyden son. E, bundan sonrasında bakacağız, kısmet olursa e, ara ara video atmaya devam edeceğim sizlerin destekleriyle. Böyle arkadaşlar. Şimdi şeyi bir de söyleyeyim ben size. E, bu bahis sitelerine oyun yönünden söyleyeceğim. Tekrar onları tekrar bir hatırlatayım. Şimdi e, Nisan bir itibariyle bahis sitelerine oynayacağımız oyunlarda, e, daha doğrusu oynayacağınız oyunlarda e, T J K'nın belli bir bütçesi o sitelere ayrıldı. E, Ganyan bayilere gidecek olan miktarlar e, buralarda e, değerlendirilecek. O yüzden e, bunları da yani sizden ricam çok fazla e, bu tarafa bütçeyi kaydırmadan ya T J K'nın kendi sitesinde oynayın ya da mahallenizdeki, semtinizdeki e, Ganyan Bay'dan oynayın ki o adamların da ekmeğine farkında olmadan bıçak vurmuş olmayın. Çünkü o adamların da e, bakmakla yükümlü oldukları bir aileleri var, çocukları var. Onların da e, ekmek kapısını taşlamamış oluruz. E, sizlerden ricam ya mahallenizdeki Ganyan Bayi'yi oynayın ya da T J K'nın kendi sitesini oynayın. O sitelere durduk yerde para kazandırmayın. Zaten altılı olmuş on kuruş. Doğru düzgün at yazamıyoruz. E, neden on kuruş olduğunu herkes birbirine sorgularken işte ben cevabını veriyorum size. Bu sitelere belli bir bütçe ayırmak için de.
Yani bir ganyan bayinin ortalama bir kazancı günlük beş bin liraysa bu siteler nereden baksanız yüz bin lira, iki yüz bin lira cirolar yapabilir. E, o yüzden e, yaklaşık yüz tane ganyan bayinin e, kazancını bir tek kanal kazanmış olacak. E, o bahis siteleri olmuş olacak. E, bu sefer yüz tane ganyan bayinin, bin tane ganyan bayinin toplamda e, evine e, götüreceği ekmekten aileleriyle beraber ortalama on bin kişi yapar bunlar. E, çok ciddi rakamlar. Belki çoğunuz farkında değilsiniz bunların ama e, ben bu konuda sizleri tekrar uyarmak istiyorum. bir Nisan'dan itibaren bu sitelerde oyun oynamayın. Ya T C K'nın kendi sitesinde ya da mahallenizdeki Ganyan Bay'dan oynamanızı tavsiye ederim. Şimdiden şansınız bahtınız açık olsun. Bol şanslar.